E, küresel ısınma bir yalan mı? Bugün de onu anlatacağım. E, anlatımlara göre siz karar verirsiniz. E, normalde konuyla alakalı da bir yazı hazırlamıştım. E, ama yazıya bağımlı kalmayacağım, konu karışmasın diye. E, geçenki dünya düz mü yuvarlak mı anlatımına benzer doğaçlama devam edeceğim. E, şimdi önce mantıksal olarak olaya baktığımız zaman e, istersek dini inanışlara göre yorumlayalım. Örnek veriyorum, Hazreti Musa'nın Firavun'la ilişkisi, o dönemdeki kuraklık süreçleri, e, işte Hazreti Nuh'un sel olayları veyahut da dinlere inanmayan ama e, Sümer mitolojisi olsun, Hititler olsun, Urartular olsun, değişik uygarlıkların e, dönemlerindeki soğuk durumları veya aşırı sıcak sebebiyle kıtlıklara baktığımız zaman e, farklı düşünceler içerisine giriyoruz. Ayrıca yine kitap bilgisi olarak buzul çağları, e, sıcaklık felaketleri, bunu işte yanardağ patlamalarına veya göktaşı e, sebeplerine bağladıkları, kesin olmayan sebeplerle bağladıkları bazı süreçlere baktığımız zaman buralarda bazı çelişkiler var. Çelişki değilse de bazı sebepler var. E, bu sebebi ben kendi denizcilik bilgimle, yani astronomik seyir bilgisiyle alakalı şu şekilde yorumlayabiliyorum. Hani bilimsel olarak karşılığını şu şekilde görüyorum. Ee, bir tek dünya veya sadece güneş veya sadece güneş sistemimizdeki gezegenler bir yörünge çerçevesinde dönmüyor. Samanyolu galaksisi, hatta diğer galaksilerle beraber evrenin tamamının döndüğünü e, ve hepsinin bir yörüngesinin olduğunu tahmin ediyoruz. İspatlı mı? Mantıken ispatlı. E, ancak kesin mi? Oralara gidilemediği için bilinmiyor. İşte bu temelden yola çıkarak şöyle bir kavram var. Önce mevsimler nasıl oluşuyor onu bir düşünün. Güneş, dünya belirli bir yörüngeyle dönüyor. En yakın pozisyonundan geçtiğin yerde e, yaz iklimi yaşanıyor, sıcak dönem yaşanıyor. E, en soğuktan geçerken ne oluyor? Soğuk iklim yaşanıyor, kış sezonu yaşanıyor. Sadece dünyanın kırk dört bin kilometrelik hacmini hesapladığınızda, yüzey alanını hesapladığınızda, örnek veriyorum yirmi bin kilometre yakın olduğumuzda sıcak oluyor, yirmi bin kilometre uzak olduğumuzda soğuk oluyor. Bu kadar basit bir denklem esasında. E peki sadece Trilyon tane gezegenin olduğu, milyarlarca güneşin olduğu bir sistemde biz sadece güneşle mi en yakın temas halini yaşıyoruz? Bizim güneşimize, örnek veriyorum, Saman Galak- Samanyolu galaksisindeki başka bir güneşin en yakın olduğu pozisyonda doğal olarak o güneş dünyaya da en yakın pozisyonuna geliyor. Ve bu döngü süreçleri birkaç bin yılda bir, belki birkaç milyon yılda bir en yakın veya en uzak pozisyonlarına geliyor. Şu anki iklimsel sürece de baktığımız zaman bizim güneşimizden daha etkili bir güneş yörüngesel olarak bizim güneş sistemimize yaklaştığından dolayı kademeli olarak sıcaklıklar artmakta. Bu yörünge sıfır noktasına, doyum noktasına gelip uzaklaşmaya başladığında tekrardan sıcaklıklar normal haline gelecek. Daha anlaşılır bir şekilde şöyle anlatabilirim. Örnek vereyim. Dinozorlar zamanındaki buzul çağını örnek alalım. Ee, o dönem muhtemelen bizim güneşimize, güneş sistemimize, dünyaya etki eden daha büyük bir güneş. Mesela adı güneş değil de ee, Marmara Yıldızı. En uzak pozisyonunda iken bize etki eden sıcaklıklar minimum, minimum düzeye geldi. O dönemde de doğal bir buzul çağı yaşadık. Veyahut da Musa peygamber zamanında Mısır'daki yedi yıllık aşırı kıtlık zamanında da başka etki eden bir güneş, güneş sistemimize en yakın pozisyonuna gelip kuraklıklara sebep oldu. Bundan kaynaklı ee, yani ısının artışı sebebiyle kuraklıklara maruz kaldık. Yine benzer dönemler yaşayabiliriz ve bu etki eden güneşlerin aynı güneş olma zorunluluğu yok. Yani Samanyolu galaksisi içerisinde daha küçük bir güneş veya daha büyük bir güneş en yakın veya en uzak pozisyonlarına geçtiği dönemlerde bu olaylar yaşanabilir.
On iki altmış seksen dörtte
Örnek veriyorum. Ee, Hazreti Nuh zamanında, Nuh tufanı zamanında dan önce ee, kutup bölgelerindeki buzullar daha yakın, örnek veriyorum Karadeniz'e kadar iniyordu.
yükseltme azaltıldı, hareket etmektedir.
Ancak böyle bir sıcaklık sürecinin yaşanacağını hesapladıklarında ee, Suların da yükseleceğini şu gün hesapladıkları gibi, hani deniz seviyeleri yükselecek diyorlar ya, böyle bir hesaplama sonucunda böyle bir gemi yapma ihtiyacı duyuldu ve o eriyen buzulların sularından belirli bir süre yüzerek kurtuldular. Daha sonra da yine sıcak döneme girildiğinde suların buharlaşması sonucunda veyahut da yine bir soğuk döneme girip o suların tekrardan buzullaşması sonucunda sular çekildi ve mevcut anakaralar oluştu. Bu süreç dünya var olduğu sürece, güneş sistemi var olduğu sürece, evren var olduğu sürece devam edecek. Döngüler halinde.